J Plasma nedir? J Plasma bizim aslında liposuction sonrası sarkmayı engellemek için uyguladığımız bir yöntem. Sadece liposuction sonrası uygulamak gerekmiyor, tek başına da uygulanabilir. Cildin sıkılaşmasını sağlıyor. Helyum ya da argon gazının kullanılmasıyla elde ediliyor. Yani biz burada hem gazın etkisinden faydalanıyoruz hem de radyofrekansın sıkılaştırma gücünden faydalanıyoruz. Her ikisi birlikte bir kolajen dokularda sıkılaşma ya da boyunda kısalma sağlıyor. Nasıl etki gösteriyor? Dışarıdan değil, içeriden yani cerrahi müdahaleyle yaptığımız için özellikle liposuction sonrası açtığımız deliklerden kendi probuyla bu bölgelerden giriş yapıyoruz ve direkt dokunun üzerine uygulama yaptığımız için kolajen dokularını tek tek temas halindeyken boyunu kısaltıyor. Dolayısıyla sonucu hemen görüyoruz. Etkisi daha uzun süreli oluyor. Thermage ya da altın iğne gibi uygulamalarda dışarıdan uyguladığımız radyo frekans dokunun içerisine girmesi ya da dokunun altında etkilemesi farklı bir etki. Direkt olarak kolajen dokuları, kolajen liflerini etkilemesi farklı bir etki. Dokuyu doğrudan yani kolajen dokularını, kolajen liflerini doğrudan etkilediği için, boylarını kısalttığı için daha kalıcı ya da daha uzun süreli bir etki görüyoruz. J Plasmayı biz nerelerde uyguluyoruz? Liposuction yaptığımız özellikle sarkmaya meyilli alanlar nereler? En çok gıdı bölgesi, sonra kol içleri, sonra bacak içleri. Peki biz bunu bunun dışında mesela karın bölgesine uyguluyoruz, bel çevresine uyguluyoruz. Özellikle daha fazla kontür istediğimiz ya da sıkılaşmasını istediğimiz bölgeleri uyguluyoruz. High definition ameliyatında uyguluyoruz. Özellikle o çizdiğimiz hatlar daha güzel otursun diye, ödem daha az olsun diye kullanıyoruz. Bunun haricinde özellikle dikleştirme ameliyatı yaptığımız, meme dikleştirme ameliyatı örneğin, dikleştirme yaptığımız hastalarda ya da jinekomasti ameliyatı yaptık, fazla cilt var. O bölgede de yine aynı şekilde sıkılaşmasını istediğimiz alanlarda yani meme dokusunda da kadın ve erkekte de uygulayabiliyoruz. Liposuction yapmak gerekli olmayabilir. O dokuda sadece sıkılaşma isteyebiliriz. O zaman da yine aynı şekilde tek başına da J Plasmayı kullanabiliyoruz. Yani amacımız burada lifting etkisi yani germe etkisi. Özellikle liposuction sonrası kullanmamızın nedeni o bölgeyi boşalttığımız için yağ dokusundan uzun kalan kolajen liflerini ya da fiberlerini boylarını kısaltmak ve o dokunun birbirine yapışma gücünün hızını artırmak ve kalıcılığını uzatmak. Özellikle çok ince cildi olan hastalarımızda ya da sarkmaya meyilli hastalarımızda jplazma uygulamasını tavsiye ediyoruz ki sonuç olarak sarkmayı görmeyelim diye.